İyi günler arkadaşlar. Bugün Fatsa'nın hangi köyüydü Ahmet Bey?
Aslan Cami.
Aslan Cami köyündeyim arkadaşlar. 7. ayın
7. ayın 10'u. 10.
7. ayın 10'u değil mi?
Evet.
Kıymetli arkadaşlar, 7. ayın 10'u. Bugün kameraman ben oldum. Çiftçim de şu anda burayı don vurmuştu. Sizlere elde etmiş olduğu gelişmeleri sizlere izah etmeye çalışacak dili döndüğü kadarıyla ve bahçenin de en kıraç yerinde ve şu anda bulunduğumuz rakım 650,
Şu an 720, 710, 700
burada 720 civarında yükseklik var mı ya?
var. Tabii ki.
Ben demedim, çiftçim dedi misalinden arkadaşlar. Şimdi gelişmeler nasıl oldu Ahmet Bey? Sizinle biz sonbaharda başlamıştık, doğru mu?
Evet, bir yıl oldu.
Sonbahara mı bir yıl oluyor?
Biz Haziran başıyla başladık sizinle.
He, geçen yıl bu dönemde başladık değil mi?
Tabii. Düzenli devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar, bir besleme öyle bir anda olacak gibi değil. Düzenleme de olacak gibi değil. Ben şimdi buraya bundan 2 ay önce mi gelmişti?
Evet.
2 ay önce geldik. Ahmet Bey'in bahçesini ziyaret etmiştik. Bugün tekrar 7. ayda sıcakların yüksek olduğu dönemde başlangıcı şu anda. Daha da sıcaklar yüksek olacak. Ahmet Bey, Ahmet Aydoğan bahçesindeyiz arkadaşlar beraber.
Evet.
Şu anda bu zamana kadar elde ettiklerini Ahmet Bey'den dinlemek istiyorum. Ahmet Bey, isterken de bana teker teker hem anlatımını yap hem de AYSA ORGANİK size bir şeyler kazandırdı mı? Kazandırdıysa neler oldu? Emsal bahçelerinde neler var? Onu 3-5 kelamla almak istiyorum. Buyurun.
Evet. Yani ben bir yıldır yaklaşık bu AYSA ürününü kullanıyorum Adem abicim. Şöyle söyleyeyim, dallarımız şu an hiç dökülme yok fındıkta. Verim tabii o buzlanmadan bir dondan etki oldu ama olanı da elde tutmaya çalışıyoruz. Şu an dökülme yok. Ancak tekrar fındıktan önce şu an kuraktan önce bir ürün daha kullanacağız. Memnunuz yani verim olarak şu durumda bu dona rağmen.
Şu don vurduktan sonra o krizle beraber hayatı yaşadıktan sonra bize şu anda fındığımızın verdiği verimleri gösterebilir misin?
Evet. Tabii ki.
Şu arkanda var mesela. Yanan dal şeye de ver abi, onları çevir bana. Çevir.
Evet.
Arkadaşlar buyurun. Dal değil bunlar arkadaşlar. Yani bakın, fındığın durumu burada belli arkadaşlar. Şöyle ben İşte ikili, üçlü. Buyurun. Ve inanılmaz bir fındık burada sonucuna ulaştık. Ahmet abi şunları da ver. Bak bunlar hep genç dallar arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar buyurun. Ve bu arkadaşımız İstanbul'da kendisi ikamet etmekte. Buraya da müsait olduğu sürece gelmeye çalışıyor. Buyurun, bunlar hep fındık arkadaşlar. Ve şunlar da yanan yerlere. Buyurun. Biz tekrar filiz verdirmişiz. Bir de filiz verdirirken Ahmet hocam şurayı görüyor musun?
Evet.
Bak gelecek yılında burada gözenekleri, evet püskül şu anda maşallah vermeye başlamış.
Püsküller deriz.
Gelecek yılın. Yani çalıştırmışız. Mesela şurada Ahmet hocam şurayı bana anlatır mısın?
Şuraya bak.
Mesela şurada kaç tane gözenek varmış? 1, 2, 3, 4, 5 tane gözenek var arkadaşım.
3, 4, 5.
5 tane de fındığımız var. Doğru mu?
Doğrudur.
Şu çotanaklar. Yani daha ne olsun? Mesela bak donlar, evet arkadaşlar bak gördünüz mü?
Donun etkisi de var bak hocam.
Burada don yakmış.
Bunlardan döküldü mesela bak.
Evet.
Şurası.
Tabii bunlar ya bakın arkadaşlar, krizde bile fındığı bugüne kadar büyütmüşüz yani. Belki de evet şu ana kadar büyütmüşüz ama bu sıcaklarda bak şimdi şurayı görüyor musun Ahmet Bey?
Evet.
Bak önceden darbe aldığı için bu kadar büyütmüşüz.
Tabii ki.
Bak bu da en son doğan fındıklarımız. Buyurun. Bak en son doğan.
Bir de Mayıs'ta biz ben bahçeye girmem diye düşünüyordum. Doğanlar dökülmüştü. Mayıs'tan sonra o eski kalan az doğum oldu ve fındığı kurtardık yani. Masrafımızı kurtarırız. Kâra da geçtik bir miktar şükür. Onu öyle görüyorsun.
Ya şimdi hocam sen şimdi 650 720 rakım arasında bahçe var.
Evet. Evet, evet.
Hatta sen gelirken şunu demiştin. Burada bazı arkadaşlarımız, komşularımız bahçeye girmiyor dediniz.
Girmiyor, girmiyor. Kuzey kısım, kuz kısımlarda güney.
Kuz kısımlarda. Burası biraz daha doğu ve güneye bakıyor arkadaşlar.
Evet.
Ben yaşlı dalı, şu yaşlı dalı indirir misin Ahmet abi? Bak olmayan da var. Yani olmayan da var. Olan da var arkadaşlar. Mesela bak yaşlı dalda dahi yani kendini kurtaracak kadar fındığımız var arkadaşlar.
Evet.
Bak en olmayan dal bak burada bunlar
En olmayan dal mesela.
Yine o dalı saysan 50'nin üzerinde potak var yani.
<laughs> Şimdi Ahmet abi tamam onu geri itsen.
En olmayan dal.
Bakın arkadaşlar şuraya bak. Al. Ahmet Bey bak.
Evet, evet. Gençler bir başka.
Evet, gençler bir başka arkadaşlar. Buyurun. Dalın ahengini görün, o fındığı da görün. Maşallah. Şöyle tut Ahmet abi sen şunu.
Evet, tutuyorum.
Yani burada inanmak lazım arkadaşlar yaptığın işe.
Evet.
Heh, evet. Burada güneş biraz öğlen saati dik olduğu için size çotanakları fazla gösteremiyorum ama elhamdülillah şu dalcıkta kaç tane fındığımız vardır üstadım?
Yani 100 vardır derim.
He?
100 vardır.
Var mıdır?
Vardır. Yakındır yani. Vardır.
Bak şu gençlerde arkadaşım var yani, yok değil.
Çok sık.
Allah'a çok şükür. En şu bak, burası rüzgarlı bir yer. Bak şimdi beyefendi indiriyor şu anda. Evet. Maşallah. Yani <laughs> Ahmet abi bu dalları toplasan sana yeter.
Aynen öyle.
Yani maşallah. Tamam. Bir tane oradan bir çotanak al. Üçlü bir kalite kontrolünü yapalım.
Şu kırdığımızı göstereyim mi?
Bak en küçüğü bu oldu. Tamam. Sen düşer diye biz hesap ettik.
Düşer diye aldım.
Çek, şu dalı. Tamam o gençten çek abi. Az önceki çektiğini. Şunu çek.
Pardon, bundan değil.
Evet evet. Oradan bir üçlü dörtlü al bakalım. Kaç tanesini kurtarabilmişiz. Sıradan al sıradan. Heh. Hemen bir kırım yapalım. Şimdi arkadaşlar biz şimdi burada hayal satmıyoruz arkadaşlara. Elimizden geldiği kadar ne yaptık? Beslemenin bize gücü ne kadar olmuş? Ben bu sefer çiftçime kalite kontrolünü yaptırıyorum. Kaçta kaç?
3'te 3.
Ne diyorsun ya? Dur. Aşağı indirme. Ekrandan kayma.
Evet.
Heh. Evet. Buyurun arkadaşlar. Ne oldu bu? 3'te 3. Allah bereketini artırsın.
Evet,
Şimdi gelelim. Değerli arkadaşlar. Burada
evet.
Ahmet Bey şimdi kameraman oldu. Ne yapalım? Burada şuna gelelim arkadaşlar. 7. ay çok önemli. Ben bu 7. ayın, ama abi şu tarafa geçersen daha iyi olacağına inanıyorum. Güneş çünkü şey yapar. 7. ayın önemini arkadaşlar sizinle paylaşmak istiyorum. Bundan işte 5 gün sonra, bugün ayın 10'u, 7. ayın 10'u, 5 gün sonra daha da şiddetli sıcaklar artacak. Şu anda 30-32'lerde Samsun, işte Karadeniz bölgesi 28 ile 32 arasında yer yer bize verilen şey 28 ama hissedilen sıcaklık burada 30'un üzerinde. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Şimdi Allah'a çok şükür ki 2-3 gün önce bayağı bir yağmur yağdığından dolayı avantajlıyız. Ben mesela bu tarlamızda kokarca göremedim.
Kuraklık devam ediyor. Bitki strese girmesin diye biz şimdi bütün çiftçilere şu duyuruda bulunuyoruz. Hangi beslemeyi kullanırsanız kullanın, önemli değil. Ama bilhassa bizim beslemeleri kullanırsanız pH seviyesini aşağı çekeceğiz arkadaşlar. Bunu ben size söylüyorum. Hafif akşam saatlerinde fungisit veya akarlar için kullandığımız bitki koruma ürünlerinin miktarını artırarak güzel bir besleme yapalım. Bu beslemenin bize faydası ne olacak? Bir, taban arazi olmayan meyilli arazilerde bitkilerimiz kuraktan etkileniyor ve bu stresi kaldıramıyor. Kaldıramadığı gibi üzerinde olan fındığını, meyvasını dökmeyle karşı karşıyayız. Şu anda birçok yerde arkadaşlar bu dökülmeler mevcut. Hem bunu önleyeceğiz. Bakın buraya fungisit uğramış mı beyefendi?
Evet.
Ürünü kullandıktan sonra fungisit kalmış mı burada?
Aynen, izi var.
Sade izi var. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Şimdi bu bir. İkinci özellik, 2 yıldan beri bölgemizde mükemmel bir kokarca var. Bu kokarca istilasından biz daha az nasıl etkilenebiliriz onun mücadelesini veriyoruz. O nedenle de yine herhangi bir besleme dahi veya korumalı ürünler dahi büyük size fayda sağlayacak. Az önce şeyden geliyordum. Fatsa'da bir dostuma ürün bıraktığım zaman hemen otogarı vardı. Pardon, işte otoparkı vardı. Otoparkın yanında ıhlamur ağacı vardı. Ihlamur yaprağının altında arkadaşlar taze yeni kokarca yavrularını gördük. Bu yıl hava serin gittiği için 5. ve 6. ay daha bugünlerde gece gündüz sıcaklıkları eşitleşmeye yaklaştı. Ve orada yeni doğmuş bir sürü kokarca yavrucuklarına rastladık. İhmal etmeyin. Şimdi birçok yerde görüyorum işte kokarca yok. Bu yıl az. Hayır. Bu yıl kokarca popülasyonu soğuk havadan dolayı da hala bulunduğu yerlerden çıkmadı. Bunun en aktif olduğu ay bu ay, 7. ay. Ben 7. ayda arkadaşım rahat rahat geçen yıl şey yaparken, tatil yapar gibi gününü yaparken, ama 7. aydan sonra 8. ayda bu popülasyonun ve 7. ayın ortalarında arttığını gördük. O nedenle önlem alın. Zehir mi atıyorsunuz? Genel koruyucu özelliği taşıyan besleme mi yapıyorsunuz? Ne yaparsanız yapın. En azından O bölgede, o bahçede şu yaprak altında, şu yaprakların altında yuvalanmasını önleyin. Benim sizden tek istirhamım, ricam bu arkadaşlar. Yaparsanız siz kazanırsınız, yapmazsanız da yine siz kazanırsınız. İkisi de kazançtır. Kayıp da bir kazançtır. Benim sizlere önerecek olduğum öneri bu. Bir de yine az önce dile getirecektim. Herhalde başka konuya geçtik. 7. ayın 15'i ile 7. ayın 20'si arasında çöl sıcaklarının dönencesidir. Ve bizim değerli komutanım, emekli komutanım Abdullah Şahin Bey bunun hatta makalesini getirmiş. Onunla da bu en kısa zamanda görüşüp o genel bilgiyi sizinle sesli olarak bir video olarak inşallah paylaşacağız. Biz atalarımızın bize bıraktığı mirası biz en güzel bir şekilde bunu yerine getirmenin mücadelesindeyiz. Hem bahçe bakımında hem bitki beslemesinde günlük hayatta dahi bizim için çok önemli. Neyin nerede, ne zaman, nasıl artacağını, azalacağını gördük. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ahmet Aydoğan Bey'in, Mehmet miydi Ahmet?
Ahmet.
Ahmet Aydoğan Bey'in bahçesinden size bu konuşmayı yapma ortamını Rabbim bize nasip etti. Ahmet abimiz de İstanbul'dan bizi tanıdı. Şu anda 700-720 rakımdan size sesleniyorum. Bu bahçenin doruk noktasında biraz daha olay farklıdır. Biz hatta çıkmıştık.
Evet.
Aynı fındık duruyor mu Ahmet Bey orada?
Duruyor.
He?
Duruyor.
Duruyor değil mi?
Duruyor.
Ha, işaretler falan koymuştuk.
Tabii ki duruyor.
Hiç dökülme olmadı değil mi?
2 gün önce çıktım oraya. Salı akşamı.
İstanbul'dan geldin.
Geldiğim gün akşam oraya çıktım.
Peki ne gördün orada abi?
Aynen gelişmiş yani. Hepsi dökülmeyecek gibi böyle beslemiş.
Yok salladın dökülmedi.
Tabii yapraklar dersen az bir şekilde.
Ya hocam bu kadar olur yani.
İşte kuruduydu.
Şimdi bak Ahmet Bey, şu arkadaşım buyurun.
Evet.
Bu yaprak nasıl büyüsün? Bir krize girmiş bak. Bunlar bak o gün dondan geçti arkadaşlar, bakın bunlar. Daha hala canlılığını, yeşilliğini buraya kadar taşıdı Ahmet Bey.
Evet. Aynen. Doğrudur.
Buradan fazla bir şey bekleyemeyiz. Bir de şu var kıymetli dostlar. Benim burada çok tecrübeli günübirlik takvim tutan arkadaşlarım var. Mesela yine de o krize rağmen birli birli burada fındıklar doğurtturmuşuz. Bak burada görüyor musun fındıkları? Babacan babacan duruyor. Ama ne olur yani o krizde düşünebiliyor musun?
Evet.
Bir de buranın dezavantajı var arkadaşlar. Onu da belirteyim. Öyle oldu ki 4. ayda 10-12 gün bir dumanın olduğunu, duman bahçelere kapladığını söylüyorlar. Bunun da çok büyük negatif etkisi oldu.
Sis, evet.
Dökülmesine sebep oldu ama biz burada kurtarmışız Ahmet Hocam.
Evet.
Ben senin burada dökülmüştür dedim. Mesela bizim Perşembe'deki komutanım işte Abdullah Şahin Bey, ismini buradan zikrediyorum ve kendisine selam olsun.
Evet. Çok selamlar olsun.
Tanıyorsun değil mi?
Tabii.
Yani orada bir güzel bir şeyler yazıyor.
İzliyorum ve okuyorum yazılarını.
Okuyorsun değil mi?
Evet.
Yani size umarım faydalıdır onun yazdıkları bilimsel makaleler falan.
Kesinlikle. Tabii ki.
Böyle çok değerli arkadaşlarımız var. Mesela Köksal Kılıçarslan, o da çok güzel araştırma yapan bir dostumuz.
Tabii ki. Köksal Bey, evet.
Yani bu da eğitimcidir. Yani bunların yanında ne yapabilirim ki? Yani doğa bize bu yıl bir çelme attı. Bak hocam şu ne kadar güzel ya. Şu fındığa baksana ya. Yani bu ne olsun? Bu kadar olur yani. Dörtlü, dörtlü, efendim dörtlü, üçlü. Yani ve sizin bu toprağınız yüksek asitli. Mesela al. Bak şuraya bak. Hani şöyle çıtırlar var ya. Bu hani dal yerinde değil aslında, sen bahçe bakımını yapmamışsın. Onu sana söyleyeyim.
Evet.
Yapmadığın halde biz bu kadar güzel ürün almışız. Yani normalde şunu kesmeliydin ama o yaşlı dalların yerini bunlar kurtarmış. Bak şimdi arkadaşlar ben fazla, bak şimdi şu gelecek yıla olduğu gibi fındık çok güzel de boşlukta onları ayır.
Evet.
Ha, mesela krizleri bu filizler kurtarmış. Buyur. Hadi. Hani bazı yerde argo konuşuyoruz. Ya öpücükle olmuyor bu işler. Yani arkadaşlar çalışacağız. Çalışacağız. Eğer biz tarımcı... Şuraya bak üstad. Şurada 1, 2, 3, 4 tane gözenek var. Dördünde de fındık var.
Evet.
Bak üçlü, üçlü, ikili, birli. Bak şeye doğru, uç kısma doğru gelirken he, alttan yukarı güçlü, uca doğru yaklaştıkça bak 1, 2, 3, 3.
Yukarıdan aşağı. <laughs> Yukarıdan aşağı.
Buyurun. Aha, aha gördün mü kokarca bak.
Evet.
Heh, hani yoktu? Var abi.
Var var.
Yoktu yani ama var bak. Biz elimizde şey yaparken bu ürünleri kullanırsanız inşallah yani zehir de atın. Ben ona girmeyeceğim. Yani sizi şöyle böyle diyerek bak neredeyse burnuma adamlar zıplayacaktı.
Evet. <laughs>
Heh, bak arkadaşlar öyle tırıvırı bir şey değil yani, öyle afaki bir şey de konuşmuyoruz. Dallar yanmış bak, filizler yanmış arkadaşlar. Biz bu filizleri bak görüyor musun? Aydoğan.
Evet, evet.
Hatta ve hatta ben ha buradan kırdım size bunu. Ve yaş. Bak hocam biz bu filizi bile kurtarmışız. Bak şurada yeşilliği gördük mü?
Evet.
Bak bizim buradaki yani çalışmamız, şu ürün kullanmayan arkadaşlara üzülüyorum.
Evet.
Niye üzülüyorum biliyor musun? Ya hocam şu kurumuş gibi gözüküyor. Ya zaten kurumuş. Kurumamış. Gördün mü hocam?
Evet.
Kırdığım için özür dilerim. Şurada ufak bir yer kurumuş bak.
Şunlar duruyor yemyeşil bak. Ucuna bak.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, kokarca çalışıyor var. Onu söyleyeyim. Bak yine. Bak dal yok, dal değil. Ben şu Ahmet abi şunu az geri gitsen de. Ben şöyle bak şimdi. Yine bakın.
O daldaki kuru yapraklara rağmen.
Evet hocam bakın şimdi. Şunu gördün mü ya?
Evet.
Dalın ucundaki daha zayıf bak. Burada 1, 2, 3, 4. Yine üçlü, 4, üçlü de bu. Ama burada bir tanesi herhalde sağlamdır. Bak 2 tane, 2 tane, 3 tane sağlam. Allah'a çok şükürler olsun. Kurtarmışız bir şekilde. Bak yeni filiz patlatmışız burada.
Evet.
Bunlar önemli benim için. Bilmiyorum, belki sizin için önemli olmayabilir ama bakın öyle bir şey yapmışız ki yani yaprağı yanmış ama dibindeki fındığını büyütmeye çalışmış fındık.
Baksana.
Ama ne kadar yapabilir? Eğer bizim dalımızın kalınlığı, şu kalınlık, bu filiz yani dalcık şöyle kalın olmuş olsaydı biz bunu da büyütmüştük. Yani bunlar önemli. Dal beslemesi önemli. Bitki beslemesi önemli. Ama Ahmet Bey bak şunlar çok güzel. Burada şeyler var.
Ay maşallah.
Bak şuna bak ya. Al.
<laughs> Maşallah.
Al. He? Al bakayım. Görebilir mi bunu? He?
Evet evet.
Al. Bak şimdi. Şuraya bak ya. Bir dalın verecek olduğu fındığı vermiş. Hatta şunu sayacağım.
Sayalım.
Kusura kalmayın. Biraz sizin zamanınızı alıyorum. 1, 2, 3. Şuradan aşağısı 3.
Evet.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ucuna 22, 23, şuradan beri 24.
23.
Arkadaş 25, 26 tane çotanak var. Bu üçlü olsa, dörtlü de var bak arkadaşlar burada. Üçlü genelde, hep üçlü. Yani bu ortalama üçlü olsa kaç tane? 24, 25 tane mi?
26.
26 tane mi? Ne yaptı hocam?
Evet.
Bak dal değil bu hocam. Dal değil.
Işkın. Biz ışkın deriz ona hocam.
Işkın yani 78 tane. Tane. Düşünebiliyor musun? 3 tane dal 1 kilo. Bak 3 tane filiz sana 1 kilo fındık veriyor. Doğru mu?
Evet tabii ki.
Yani 400-450 tane herhalde değil mi? 1 kilo getiriyor.
Evet.
Ha bize bizim ürünün iç dolgunluğu yüksek olur. Değerli arkadaşlar yine sizin huzurunuzda Ahmet Bey'in öncülüğünde Karşınızda mutlu bir dakikayı geçirmiş oluyorum. Ahmet Bey.
Hocam özür dilerim. Yeğenim Mustafa'nın da çok selamı var size. Sizin ürünü kullanıyor ya. O tır şoförü. Şu an Aybastı yollarında çok selamı var.
Evet.
Aradım ama gelemedi. Selamı var size.
Evet. Bizden de selam olsun güzel kardeşime. Arkadaşlar, tarım beslemesi bir yıllık değildir. Hele hele toprak düzenlemesi bir yıllık değildir. Yıllarımızı alacak. Yani biz yeni bir bakış açısı getirdik. Bu çalışmayı da huzurunuzda, karşınızda gönüllü dostları getirerek bir iki kelam etmeye çalıştık. Ben Ahmet abi tekrar alayım. Bir iki başka bir şey demek istersen buyurun çiftçi arkadaşlarımıza diyebilirsin.
Hocam ürününüzden çok memnunuz. Bahçeme gerçekten bir çehre verdi. Can getirdi. Hatta ışkınları da mesela 1,5-2 yıllık ışkınım var benim ve bayağı bir gençleştireceğim daha doğrusu. Çünkü bizim bu yörede çakıldak fındıkta genelde uç kurusu oluyor. Gençte olmuyor.
Şimdi sizin buranın toprağı asitli toprak arkadaşım.
Yaşlı dallarda. Evet.
Mineral bakımından zengin.
Evet.
Buraya alkali besleme yapmalısınız. Onu söyleyeyim.
Evet.
Eğer bugün burada dökülen fındık oranı yüksekse, sizde yok da yüksekse yanlış beslemeden kaynaklanan durumlar. Buradan da genel bölgeye hitap edeyim ben bu şekilde.
Evet.
Sabahtan beri 2-3 tane çiftçimle karşılaştım. Gerçekten herkes ağlamaklı oldu. Yani dalda gördükleri fındıkların çoğu, yani 3'te 1'i dökülmüş. Ama bizde bir tane bile dökük yok, doğru mu?
Şu an çok iyi Allah'a şükür.
Heh. Yani ben onu gördüm. Sen demesen dahi ben onu gördüm. Arkadaşlar hiçbir çiftçimin burada zarar görmesini istemem. Bizimle çalışsın çalışmasın ama ben buradan genel bilgiyi izah edeyim. Toprağın yapısına göre, analiz sonuçlarına göre bana gönderin, benden ürün almayın, önemli değil. Size izah edeyim, ona göre ürün kullanın derim. İşte Ahmet Aydoğan Bey karşınızda. Bize inanıp güvendiği için de kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı sezonlar temenni ediyorum.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Gelecek yıla bu daha güzel olacak Ahmet Bey. Bak şu filizler var ya bak, iki karış neredeyse filiz uzatmış.
Tabii.
Daha güzel olacağına ben inanıyorum. Bak bu gelecek yıla hep meyveye yatacak, onu da söyleyeyim.
İnşallah.
Evet, hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.